Herkese merhaba. Bugün insanın en iyi arkadaşları olmayı başarmış vahşi dostlarına bakacağız. Leopardan kurda, pitondan ayıya kadar pek çok vahşi dostluk göreceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Timsah Wally. Bu hikaye Joe Henny'nin evinde beslediği timsahlar, özellikle de Wally adındaki timsah hakkında. Joe'nun evindeki bir oda mavi dilli skinklerden iguanalara, leopar kertenkelelerden sakallı ejderhalara kadar sürüngenlerle dolu. Ama içlerinden biri var ki Joe'nun en iyi arkadaşı. Joe ile arasında harika bir bağ var ve Wally Joe için büyük bir duygusal destek. Joe, Wally'nin varlığının geçirdiği bir depresyon döneminden çıkmasına yardımcı olduğunu açıklıyor. Bu duygusal bağ Wally'nin duygusal destek timsahı olarak federal lisans almasına bile yol açtı. Wally, Joe'nun evindeki diğer timsahlar gibi bebekken satın alınmamış. Orlando, Florida'da kurtarılmış ve Joe tarafından evlat edinilmiş. Joe, Wally'nin sadece kendisine değil etrafındakilere de neşe ve mutluluk getirdiğini fark ediyor. Wally toplumda iyi tanınan bir timsah ve insanların onu görmek için toplandığı yerlere götürülüyor. Restoranlara, etkinliklere ve halka açık yerlere giderek birçok insanın ilgisini çekiyor ve onları güldürüyor. Özellikle çocukların doğum günü partileri gibi etkinliklerde çok popüler. Burada çocuklar Wally'nin sırtına oturabiliyor ve onunla fotoğraf çekilebiliyorlar. Joe, Wally'nin büyüleyici hikayesini insanlarla paylaşarak para kazanmak yerine Wally ile etkinliklere katılma karşılığında bağış topluyor. Bu bağışlarla açlıkla mücadele eden hayır kurumlarına yardım ediyor ve bunu yapmaktan da gurur duyuyor. Leopar Adam. Bir hayvan barınağında çalışan ve vahşi hayvanlarla yakın bir ilişkisi olan Armand, vahşi hayvanlarla çalışırken her zaman dikkatli ve saygılı olması gerektiğini söylüyor. Barınakta on aslan, üç kaplan, iki leopar, yaban domuzu, kirpi ve bir çita bulunuyor ve Armand leoparların en sevdiği hayvanlar olduğunu söylüyor. Bu vahşi hayvanlarla etkileşime girmek ve onların sevgi dolu yanlarını keşfetmek onun için çok önemli bir deneyim. Armand hayvanlara olan saygısını ve ilgisini kaybetmemeye dikkat ediyor ve onların gücünün ve potansiyel tehlikelerinin farkında. Özellikle de leoparların belirsiz doğasının. Oyun oynarken bile dikkatli olunması gerektiğini belirtiyor. Barınaktaki hayvanların çoğu vahşi doğada hayatta kalamayacak şekilde doğmuş ve bu nedenle barınakta özel bakım ve korumaya ihtiyaç duyuyorlar. Armand bu hayvanların doğal dünyayı bilmediklerini ve ancak bir sığınakta yaşayarak hayatta kalabileceklerini söylüyor. Hayvanlarla bir barınakta çalışmanın bazı insanlar tarafından eleştirildiğini ancak kendisi için hayvanların daha iyi bir yaşama sahip olduğunu ve iyi bakıldığı bir barınakta olmanın daha iyi bir seçenek olduğunu söylüyor. Leoparlardan biri olan Mischief ve diğer leopar Aurora onun için çok özel. Onları yavruyken büyütmüş ve güvenlerini kazanmış. Hayvanların sevgi ve bağlılıklarına karşılık vermesi onlar için son derece ödüllendirici ve alçak gönüllü bir deneyim. Sürüngen Adam.
Jay Brewer çocukluğundan beri beslediği bir tutku olan yılan ve sürüngenlerin aşığı. Jay çeşitli tarantula örümceklerinden çeşitli yılan türlerine, timsahlara ve iguanalara kadar çeşitli hayvanları barındıran kendi hayvanat bahçesi Reptile Zoo'yu işletmekte. En sevdiği yılan Retiküle piton ve düzenli olarak boyutlarını ölçüyor. Jay'in kızı Laura, Reptile Zoo'nun mali işler müdürü ve yöneticisi olarak çalışıyor. Jay her zaman yılanların ve sürüngenlerin etrafında olmak istemiş. Bir yetimhanede büyümüş ve zor bir geçime sahipmiş. Ancak yıllar içinde beş yüz dolar sermaye ile kurduğu hayvanat bahçesini büyütme hırsı ve tutkusunun peşinden giderek başarılı bir iş adamı haline geldi. Jay, YouTube ve Instagram gibi platformlarda içerik üreterek izleyicilerin videolarda yılanlara daha yakından bakmasını sağlıyor. Özellikle zehirli yılanlarla çalışırken dikkatli olunması gerektiğini vurguluyor ve bu tür hayvanlarla ilgili deneyimlerini paylaşıyor. Geçmişte zehirli bir yılan tarafından ısırılmış ve neredeyse ölüyormuş. Ama yılanlarla çalışma tutkusundan asla vazgeçmemiş. Bu şekilde Jay Brewer'ın tutkusu ve azmi hayatını yılanlar ve sürüngenlerle dolu bir macera haline getirmiş. Kendisi işini kurmanın zorluklarına rağmen başarıya ulaşmış ve hayallerinin peşinden gitmek için mücadele etmiş. Ayı. Bu video vahşi ayıları evcilleştiren ve yetiştiren bir adamın hikayesini anlatıyor. Yıllar önce Jay felç geçirip iyileşme sürecindeyken tedavi amacıyla bir ayı evlat edinmeye karar verdi. O zamandan beri ayılara olan tutkusu hayatının merkezi haline geldi. Jay önceki ayıları Brody ile işe başladı ve onu biberonla besleyerek büyüttü. Ayıların bakımı ve eğitimi konusunda profesyonel oldu ve hobisini bir kariyere dönüştürerek T V programlarına çıktı ve canlı gösteriler yaptı. Ayrıca eğitici konuşmalar yaparak insanlara ayı davranışları ve doğal yaşam alanları hakkında bilgi veriyor. Şu anda Bob ve Screech adında iki ayısı var. Onlarla birlikte yaşarken doğal davranışlarına saygı göstermeye ve ayılarla insanların bir arada yaşayabileceği güvenli bir ortam yaratmaya çalışıyor. Jay ayıları evcilleştirdiği için onlara evcil hayvan demekten kesinlikle çekiniyor ve onları vahşi hayvanlar olarak görüyor. Öncelikli hedefleri hem insan hayatını hem de ayıların yaşam alanlarını korumak. Jay'in hikayesi vahşi hayvanların evcil hayvan olarak görülmemesi ve doğal davranışlarına saygı duyulması gerektiğini vurguluyor. Jay'in ayılarla olan ilişkisi ayılar onunla birlikte büyüyüp bağ kurdukça bir macera ve eğitim ilişkisine dönüşüyor. Piton Emilia. Ed uzun zamandır bir sürüngen meraklısı ve en iyi arkadaşları olan on beş metrelik iki retiküle piton Sonny ve Cheer'la yaşamaktan oldukça mutlu. Emilia'nın babası retiküle pitonların güçlü ve etkileyici yaratıkları olduğunu söylüyor. Ancak bu yılanların doğru kullanıldığında oldukça uysal ve barışçıl olduklarını da belirtiyor. Bu nedenle Ed kızı Emilia'ya yılanlardan olan etkileşimlerinde rehberlik etmek için büyük çaba sarf ediyor. Babasının rehberliğinde Emilia yılanlarla etkileşime girmeye başlar ve onların etrafında kendini güvende ve rahat hisseder. Babasıyla televizyon izlerken bile yılanları sıcak bir kucaklamaya benzetir ve bundan keyif alır. Ancak Ed yılanların doğal davranışlarını göz önünde bulundurarak Emilia'yı her zaman gözetim altında tutuyor. Yılanların çocukları yutabileceğinden endişe duyuyor.
Bu nedenle onların güvenliği için sürekli önlemler alıyor ve Emilia'yı asla yalnız bırakmıyor. Emilia yılanlarla olan arkadaşlığından güvenli bir şekilde keyif almaya devam ediyor ve onların davranışlarını anlamaya başlıyor. Babası bu büyüleyici ilişkinin sosyal kaygı ve stresle başa çıkmasına yardımcı olduğunu belirtiyor. Sürüngenlerle etkileşimi ona terapi gibi geliyor ve onları sevmesi, anlaması ve saygı duyması için onu cesaretlendiriyor. Ed ayrıca insanları yılanları hakkında eğitiyor ve bu muhteşem yaratıklar hakkındaki yanlış anlamaları ortadan kaldırmayı umuyor. Böylece Emilia'nın yılanlarla olan dostluğu olumsuz önyargılara meydan okuyan ve insanları doğal dünya ile uyum içinde yaşamaya teşvik eden örnek bir davranış olarak gösteriliyor. Sonny ve Cher hayatının geri kalanında Emilia'ya bakmaya devam ederken Emilia'nın yaşadığı unutulmaz deneyim babasıyla kurduğu bu eşsiz bağın onu ömür boyu etkileyeceği bir anı olarak kalacak. Fil Lauren. Lauren Murray adlı bu kadın en iyi arkadaşı olan Asya fili Lady Essex'le özel ve duygusal bir bağ paylaşıyor. Lauren çocukluğundan beri sirkte büyümüş ve Lady Essex'i ailesinin bir üyesi olarak benimsemiş. Lady Essex yaklaşık dört bin beş yüz kilo ağırlığında ve onunla ilgilenmek Lauren için tam zamanlı bir iş haline geldi. Lauren her gün Lady'yi uzun yürüyüşlere çıkartıyor, yıkıyor, su veriyor ve besliyor. Ayrıca Lady'ye yeni numaralar da öğretiyor. Lauren doğduğundan beri neredeyse her gününü Lady ile geçiriyor ve onun hakkında bilmediği çok şey olduğunu düşünüyor. Lady'nin özel kişiliği ailesi Lauren'le birlikte büyümesinden kaynaklanıyor. Lauren hayvan hakları savunucuları tarafından saldırıya uğramış olsa da hayvan refahı konusunda en büyük yanılgılardan birini hayvanların sadece doğal ortamlarında mutlu olabileceği olduğuna inanıyor. Lauren hayvanların çeşitli ortamlarda mutlu olabileceğini ve insanlarla bağ kurabileceğini açıklayarak bu yanlış anlamaları düzeltmeye çalışıyor. Lauren sirklerin hayvanların iyi birer koruyucusu olduğunu ve hayvanlar için kurallar ve düzenlemeler bulunduğunu söyleyerek sirk endüstrisindeki hayvanlara ilişkin olumsuz algılarla mücadele ediyor. Bobcat. Melissa ve Tom çifti evlerini iki vaşakla paylaşıyor. Güçlü çeneleri ve oyun oynarken küçük ısırıklar alabilmeleri nedeniyle vaşakları sahiplenmek ve onlara bakmak zor olsa da Melissa ve Tom bu vahşi kedilerle bağ kurma ve onları evcil hayvan olarak yetiştirme arzusuyla hareket ediyor. Melissa'nın çocukluğunda bir vaşak bulup yetiştirme deneyimi bu vahşi kedilere daha da yaklaşmak istemesine neden olmuş. Bir yetişkin olarak bir vaşak sahiplenmeye karar verdi ve Gypsy ve Monaco adında iki vaşak aldı. Başlarda zorluklar yaşansa da iki vaşak birlikte uyumlu bir şekilde yaşamaya başladı. Vaşakları beslemek de dikkat gerektiren bir süreç. Gypsy ve Monaco'yu çeşitli etlerle besleyerek vahşi doğada alışık oldukları yiyecekleri yemelerini sağlamaya çalışıyorlar. Melissa ve Tom vaşaklarla aralarındaki bağın diğer evcil hayvanlarla kıyaslanmayacak kadar güçlü olduğunu söylüyor. Vaşakların aşırı sevgi ve bağlılık gösterdiklerini ve eve döndüklerinde coşkuyla karşılandıklarını söylüyorlar.
Irma yoksul bir hayvanat bahçesinde yaşıyordu ve bu çift tarafından sahiplenildiğinde yaşı nedeniyle öldürülmek üzereydi. Irma ile başlarda insanlara karşı şüpheci ve kuşkucuydu. Ancak çift zamanla onun güvenini kazanmayı başardı. Bugün Irma sevgi dolu ve arkadaş canlısı bir hayvan. Çift Irma ile günlük rutinlerine yürüyüş yapmak ve et yemek gibi aktiviteleri dahil etti. Irma sağlıklı bir hayvan ve her gün belirli miktarda et tüketiyor. Çift Irma'nın beslenmesine özellikle dikkat ediyor ve sağlığına özen gösteriyor. Irma vahşi doğada hayatta kalabilecek becerilere sahip olmadığı için çift onunla özel bir bağ geliştirmiş. Onlar için Irma artık bir evcil hayvan. Çift bazı insanların egzotik ya da vahşi hayvanları evcil hayvan olarak beslemeyi eleştirdiğini belirtirken Irma ile kurdukları özel bağın değerini vurguluyor. Çift zorluklara rağmen Irma ile yaşadıkları deneyimi değerli ve özel bir bağ olarak görüyor ve Irma'yı evcil hayvan olarak kabul etmelerine yönelik eleştirileri reddediyor. Irma'nın güvenini kazanmanın ve onunla özel bir bağ kurmanın harika bir deneyim olduğunu söylüyorlar. Dev Kurt. Shy Wolf Sanctuary egzotik hayvanlar için bir sığınak. Bu hikaye orada yaşayan Yuki adında bir kurt köpeği hakkında. Yuki gri kurt genleriyle yüzde seksen yedi virgül beş oranında kurt özellikleri taşıyor ve bu nedenle doğası gereği tehlikeli. Barınak sadece beş veya daha az gönüllünün Yuki ile iletişime girebileceğini ve bu etkileşimin çok dikkat gerektiren bir süreç olduğunu söylüyor. Yuki on iki yaşında ve yaklaşık yüz yirmi kilo ağırlığında. Yetkililer Yuki'nin barınağa bırakıldığını ve o zamandan beri burada yaşadığını söylüyor. Yuki bir çiğ et yiyicisi. Bu nedenle Yuki'yi beslerken dikkatli olunması ve parmakların ağzına yaklaştırılmaması gerektiğini vurguluyor. Yuki aynı zamanda bir Instagram fenomeni. Yuki'nin viral olan fotoğrafları sayesinde pek çok kişinin onu gördüğü ve hayran kaldığı söyleniyor. Aslan Simba. Bu hikaye bir iş adamı olan Hasan Hüseyin'in evinde beslediği bir aslan Simba hakkında. Simba annesi ona süt vermediği için iki haftalıkken Hasan tarafından evlat edinilmiş. Şimdi altı yaşında olan Simba çok uysal bir aslan haline geldi ve Hasan onunla ailenin bir üyesi gibi yaşıyor. Hasan Simba'yı korkutucu bulmadığını çünkü onunla birlikte yaşadığını ve onu ailesinin bir parçası olarak gördüğünü söylüyor. Simba aile üyeleriyle oynuyor ve her gün beş kilo et yiyor. Et tercihi genellikle koyun ya da sığır eti. Simba'yı evde beslemek komşular ve aile üyeleri arasında büyük heyecana neden oluyor. Birçok kişi Simba ile fotoğraf çektirmek ve onu görmek için Hasan'ın evine geliyor. Simba'nın hiç kimseye saldırmadığını söylüyor. Hasan Simba ile yaşamanın harika bir deneyim olduğunu ve onu ailesi gibi sevdiğini söylüyor. Maddeler arasında en beğendiğinizi veyahut da sizin bildiğiniz böyle garip bir hayvan varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer içeriklerden haberdar olmak içinse abone olmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.